Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz, herkese iyi çalışmalar. Efsane güzel bir soru tarzını sizler için çözmeye, anlatmaya çalışmak istiyorum. İki farklı çözüm yapacağım arkadaşlar. Soruda bize demiş ki gerçel katsayılı Px ve Rx polinomları için Px çarpı Rx verilmiştir. Buna göre bu eşitliği sağlayan ve baş katsayısı bir olan kaç farklı Px polinomu yazılabilir? Şimdi arkadaşlar iki tane ifadeyi çarptığımız zaman burayı veriyorsam demek ki Px'in ya da Rx'in buradaki ifadenin bir çarpanı olması gerekiyor. Şimdi ben buradaki ifadeyi de çarpanlarına ayırmak istiyorum. İlk iki ifadeyi x kare parantezine alayım. Ben burada x kare parantezine alırsam, yok x küp parantezine alayım. Nereden x kare çıktı ya? Kim uydurdu bunu? X küp parantezine alayım arkadaşlar. Aldığım zaman x artı iki yazdım. Ee, sağdaki ifadede de eksi x parantezine alayım. Eksi x parantezine alırsam x artı iki olarak gelir. Son olarak bir x artı iki parantezine alayım bakayım. X artı iki parantezine aldım. X küp eksi x oldu arkadaşlar. Hatta ben bunu biraz daha düzenleyebiliyorum. X artı iki çarpı x küp eksi x'te x parantezine aldım. X kare eksi bir. Hatta arkadaşlar x artı iki çarpı x çarpı x kare eksi birde iki kare farkı olduğu için x eksi bir çarpı x artı bir. Ben bunu bir daha yazacağım buraya güzelce. Px çarpı rx'i, yani yukarıdaki ifadeyi düzenledim. Şöyle yazdım arkadaşlar. X artı iki çarpı, ya yazamıyorum, acele ediyorum diye mi acaba? X artı iki çarpı x çarpı x eksi bir çarpı x artı bir. Gerçekten de acele işe şeytan karışıyor. Şimdi çarpanlarını ayırdım ya arkadaşlar. Çarpanları ayırmak demek aslında bu çarpanların birbirinden farklı olduğunu söylemek demektir. Ben bu şekilde çarpanlarını ayırdım. Px'e Rx'i çarptığım zaman bunlar gelmek zorundaymış. O zaman ben şöyle diyeceğim. Mesela ben burada Px'i x artı iki çarpan olarak alırsam Rx'i arkadaşlar geriye kalanların çarpımı olarak alırım. İşte x çarpı x eksi bir çarpı x artı bir olarak alabilirim. İlla ki px x artı iki almak zorunda değilim. X de alabilirim. X eksi bir de alabilirim. X artı bir de alabilirim. Ya da px x artı iki çarpı x alabilirim. X artı iki çarpı x eksi bir alabilirim. Ya da x çarpı x artı bir alabilirim arkadaşlar. Ben burada px'i farklı farklı şekilde çarpan olarak alabiliyorum. Hatta ben px'i buradaki çarpanlardan hiçbirini almazsam bir olarak alırım. Değil mi? Buradaki çarpanlardan hiçbirini almazsam bir olarak alırım. Rx'i de arkadaşlar tüm bu çarpanların e, hepsi olarak alabilirim. Burada kaç tane çarpan var? dört tane çarpan var. Ben bu dört çarpandan hiçbirini almayabilirim Px için arkadaşlar. Baş katsayısı bir olan bir polinomdur Px eşittir bir polinom arkadaşlar. Hiçbirini almazsam Px'i bir alırım.
Ama istediğim bir tanesini de alabilirim Px için. Ya da istediğim iki tanesini de alabilirim. Üç tanesini de alabilirim. Dördünü de alabilirim arkadaşlar. Ben Px'i dediğim gibi bu dört çarpan için düşünürsem Px'ten e, yola çıkarsak hiç almayabilirim. Bir tanesini alabilirim. İki tanesini alabilirim. Üç tanesini alabilirim. Dört tanesini alabilirim. Demek ki buradaki toplam kadar ben Px polinomu yazabilirim arkadaşlar. dördün sıfırlısından dördün dörtlüsüne kadar olan toplam iki üzeri dörtten on altıdır. Sorumuzun doğru cevabı on altıdır. Bu birinci yol. Şimdi ikinci yol için de şunu söyleyeceğim. Ben dedim ya soruyu okuduktan sonra aslında Px çarpı Rx burayı veriyor. Demek ki Px burada kim? Çarpanlardan bir tanesi olmak zorunda. Mesela on altının kaç tane çarpanı vardır, pozitif bölen sayısı vardır dersek on altı asal çarpanlarını ayırırız. Kuvvetlerini bir arttırıp çarparız. Arkadaşlar biz de aslında buradaki ifadede çarpanları ayırıyor, e, arıyoruz. Px için çarpanlarını arıyoruz. O zaman biz diyeceğiz ki işte bunu çarpanlarını ayıralım. Bakın ayırdık burada. Bunların hepsi birbirinden farklı çarpan. Dolayısıyla buradan kaç tane çarpan gelir? Yani şuradan kaç tane bölen gelir? Kaç tane bölen gelirse Px o kadar olabilir diyeceğiz. E arkadaşlar burada x artı iki, x, x eksi bir ve x artı bir aralarında asal, asal çarpanlar gibi düşünülecek. X artı ikinin kuvveti bir, x'in bir, x eksi birin bir, x artı birin bir. Dolayısıyla ilk ifadenin kaç tane böleni vardır? Asal çarpanlarını ayırdım burada. Çarpanlarını ayırdım. Şimdi kuvvetlerini bir arttırıp çarpacağım. Hepsi birdi. dört taneydi. iki çarpı iki çarpı ikiden on altı tane var. Yani Px on altı tane çarpan olabilir. Sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.